Arkadaşımız inşallah bir an önce iyileşir ve okula yeniden döner.
Sen olay anında korktun mu? Nasıl kaçtınız mı buradan? Nasıl oldu?
Yani bomba patladığında içerideydik ama korkudan ne yapacağımızı bilmedik. Salona çıktık, sonra da hoca işte okulu boşalttığında dışarı çıktık ve kaçtık.
Peki buraya şimdi karne almaya gelirken korktun mu? Çekindin mi gelirken?
Evet, biraz korkuyoruz yine.
Almaya mı geldin?
Evet. Biz burada bizim öğretmen içeri girmişti. Bir baktık bomba sesi duyduk. Öğretmeni birisi aradı. Dedi ki biz de aynı ses duyduk dedi. Stadın oradan dumanlar çıkıyormuş dedi.
Hı.
Sonra bir baktık tam yazı yazıyorduk. Bir baktık yanımızda bomba patladı. Bir tane cam kırılmış. Biz de hemen dışarı çıktık.
Peki şimdi...
Karne almaya geldik.
Evet.
Çok üzgünüz. Okulumuzun camları kırıldı. Eğitim yapamadığımız için çok üzgünüz.
Evet.
Çok korkuyoruz. Gene bomba atılmasından çok korkuyoruz. Onun için karneler alıp gideceğiz.
Derslerin nasıl?
Derslerim iyi. Onlar korktuğu için ben onların evine götüreceğim. Anneler babaları eminim sanmamıştır. Onun için ben götüreceğim.
Korkuyor musunuz?
Evet.
Nasıl oldu olay?
Hocam biz içeride soru çözüyoruz. Ondan sonra bir ses duyuldu. İçeriye camlar doldu. Hoca dedi masaların altına girin dedi. Biz de girdik korkudan. Hoca dedi ondan sonra çıkın dışarıya dedi. Biz de hepimiz çıktık.
Almaya mı geldin?
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Valla teşekkür almamı bekliyorum.
Evet.
Korkuyoruz işte bomba atıldı diye.
Evet.
Çok korkuyoruz.
Arkadaşımız ne olur iyileşsin.
Ve sen bugün gelirken korktun mu okula?
Evet, çok korktum hem de ben şuradan geçemedim. Her buradan geçtikçe o gözümün önüme geliyor.
Kaçıncı sınıfsın sen?
7.